Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bunun ve bunun içinde ne var ona bakacağız. İlk Euro 2024'ten başlayalım. İlk şöyle bir kartım var. Sonra şu var. Kupa. Buralara geç, buraya koyulmuyor. Sonra Almanya'dan iki tane var. Almanya'dan Weghorst ve İlkay. Bir de stadyum vardı, onu göstermeyi unuttum. Stadyum kartı. Sonra neyden var? Bir bakıyorum arkadaşlar. Evet. İskoçya'dan bu var. İsveç'ten bunlar var. Ve B grubuna gel. B grubu bunlar var. İspanya'dan, İtalya'dan Immobile var. Sonra buradan bunların ikisi var. Ve C grubu. Göstereyim. Ve bu C. Bir düşün. Nerede var ya Danimarka diye yok. Heh. İngiltere'den Lewis var. Ve D grubu. Ne sanki yoktu. Heh. Bu var.
Şöyle yanlış yapıştırmış olabilirim. Avusturya'dan bu var. Bunlar kalamadı ki. Bunlar zaten kalamadı. Bundan yoktu. He, Yunanistan'dan vardı, koymuşlar ya. He, Romanya'dan falan da vardı. Doğru. Romanya'dan Morutan falan var. İlk bu var, sonra bu. Geç bunu. Yunanistan'dan vardı. Heh. Yunanistan nerede? Aga, Yunanistan nerede? Yunanistan'dan iki tane vardı. İkili çıkıyordu. Yunanistan bir şeydeymiş. Yani F grubunda. Ve F grubu Türkiye falan yok arkadaşlar. Çıkmadı. Ama İlkay çıktı. O da yarı Türk yarı Alman diyebiliriz. Türkiye'den yok. Tamam. Yunanistan'dan şöyle iki tane. İkili çıkıyor. Ve Ruben Neves var. Ve bitti. Burada bitti. He, bir tane daha var. Futbolu bırakmış. Şeyimiz de var. Bale. Ve burada bitiyor. Artı şurada 4 veriyor. Göstereyim. Artı 4. Şuradan veriyor arkadaşlar. Artı 2 de buradan veriyor. Söyleyeyim. Ve diğer şeyimiz Galatasaray. Yani Galatasaraylardan gitmiş de olabilir, söyleyeyim. Biraz şöyle yapayım.
Bunlar son muydu? Heh. Bunlar ne böyle? Karışmış. Neyse. Arkadaşlar ilk önüme çıkan Angelino. Angelo diyecektim, bu ne? Angelo'ymuş. Zaten. Torreira. Hamza Akman. Kerem Demirbay kartı. Tete. Icardi. Zaha. Şöyle. Sacha Boey. Dur, ters tuttum. Kaan Ayhan. Sanchez. Muslera. Galatasaray kartı. Okan Buruk. Ve Güvenç. <laughs> Ve Bakan. Ve bunlar böyleydi arkadaşlar. Böyleydim. Euro 2024 albümünde bunlar vardı. Sonra Galatasaray kutusundan bunlar vardı. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. O videoya like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.